İçin korsanlarla savaşılır mı abi?
Alo.
Bir dakika abi şu an.
Abi karşında
Hı.
ama Otoran bu.
Otoran'ı mı getirdin abi?
Evet.
Abi Otoran'ın sesini hiç duymamıştık.
Alo.
Şimdi söyle.
Merhaba Ahmet Bey.
Abi senin genel olarak hayatla ilgili derdin ne?
Bilmem. Hayatla ilgili çok derdim var ya.
Abi biraz anlatır mısın ya? Şu an sandalyeyi geriye yaslıyorum. Evet. Şöyle geriye doğru attım kendimi otoran. Sonunda buluştuk abi. Nasıl, mutlu musun?
Çok mutluyum. İlk kez para vermeden konuşuyorum.
Vallahi iyi. Beleş. E, se-
Bedava yani. İyi para.
Şimdi otoran. Müzik de güzel.
Evet.
Abi nerede yaşıyorsun sen? Basement falan mı?
Ben abi Ankara'da yaşıyorum.
Evet.
on dokuz yaşındayım.
Neden bütün büyük donatorlarım Ankara'da yaşıyor amına koyayım? Ankara'da çok param var abi. Bir Yahudi komünitesi falan mı var Ankara'da?
Yani
Onu
evet, Yahudiler var ama Yahudi değilim.
anladım. Ee, peki abi on dokuz yaşındasın. Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Oğlum iyiyim değil, genel olarak ne yapıyorsun?
Ben öğrenciyim.
Ne öğreniyorsun?
Okula gidip geliyorum.
Bir devlet üniversitesinde öğrenci olarak mı çalışıyorsun?
Ee, mühendislik okuyorum. Evet.
Tamam.
Evet.
Başka?
Başka abi ne anlatayım?
Ne mühendisliği okuyorsun?
Elektrik, elektronik.
Okunuyor mu bayağı?
Okunuyor.
Neler neler öğrendin abi?
Hocalar bizi okuyor. Abi toplama, çıkarma.
Güzel.
Sonra çarpma.
Çarpabiliyor musun? on yedi ile on beşi çarpar mısın benim için?
Evet. Biraz da bölme. on yedi ile on beşi çarpayım. Kaç?
Kafadan çarp.
seksen beş.
Güzel. Ben çarpayım on yedi ile on beşi.
Çarp.
Bir dakika. Ee, iki yüz elli beş.
Yanlış bilmişim bunu.
Seninkisi yanlıştı galiba. Emin değilim ama.
Evet.
Evet. Nasıl çarptım sence on yedi ile on beşi?
Ee, bir matematik şeyi vardı. Mental aritmetik miydi?
Yo. Benimkisi yok, amele çarpması benimkisi.
Parmaklarla falan.
Öğreteyim mi?
Evet.
on yedi ile on beşi çarpmaya gerek yok. Amele misin? yirmi ile on beşi çarp.
Hayır.
üç yüz.
üç yüz.
üç tane on beş çıkar. kırk beş çıkar yani. iki yüz elli beş.
Evet.
Hadi eyvallah.
Güzel matematik.
Anladın?
Beğendim. Evet.
Vallahi biz de böyle.
Başkası anlatmak istediğin bir şey var mı abi ya? Para vermiyorsun şu anda, bak yazmıyor.
Evet. Bugün bir derdim vardı. Onu anlatayım ben sana.
Anlat abi, dinliyoruz. Çok merak ettim şu anda gerçekten.
Her, her zamanki gibi e, okuldan dönüyordum.
Evet abi.
Ondan sonra markete uğradım. üç beş bir şey aldım işte.
Evet.
Eve geldim. Yayın açayım dedim. Baktım kimler var. Jahrein yayın açmış hemen. Açtım.
Benim dışında kimleri izliyorsun? Başka hangi bahtsız pezevengi izliyorsun?
Başka kimi izliyorum? Soda Pop'in izliyorum.
LoL'cu izliyor musun hiç?
Sonra yok pek izlemiyorum. LOL pek oynamıyorum.
Harbi mi?
Aha.
Doğru söyle lan.
Vallahi oynamıyorum ya.
Tamam, başka.
Başka
Konuş oğlum, konuş, korkma.
neler var ki ya?
Konuş oğlum. Soda Pop'in mi izliyorsun abi?
Ya senin dışında pek başka kimseyi izlemiyorum genelde.
Reckful, Mitch falan bunları izliyor musun?
Yok.
Bayağı izlemiyorsun. Abi peki, peki.
Oh yeah.
Bunlar kaldırmıyor.
Neyi kaldırmıyor? Alo?
Alo.
Neyi kaldırmıyor abi?
Kollarımı. Seni izleyince çok seviniyorum.
Anladım. <laughs> Kollarım mı seviniyor? Anlamadım ki. Anladım abi. Evet. Çok hiç awkward olmadı. Hiç hiç kesinlikle awkward değil. Peki abi bu kadar para nereden geliyor? Baban mafya mı senin?
Hayır abi kendim çalıştım. Emek verdim paralarla.
Ne kadar emek verdin?
Başkasının parasını göndermem sana.
Ne kadar emek verdin abi? Yani ne iş ne iş yapıyorsun mesela?
Bu kadar emek verdim. Yani normal hayatta da çalışıyorum. Üstüne YouTube'da da yaptığım şeyler var.
Ne yapıyorsun YouTube'da?
Ölücülük,
Nasıl ölücülük?
spam mesela.
Ha sen onlardan mısın?
Yani evet
Ya bir tane çocuk vardı Turkish Milyoner diye. O da onlardan. Ölücülük yapıyor. Böyle YouTube kanallarım var abi, botlarım var, atıyorum para akıyor falan diyordu böyle.
<laughs> aynen.
Nasıl yapıyorsunuz abi? Sizin mideniz bayağı leş galiba.
Ya şimdi ya şimdi genelde mesela işte yani en çok izlenen diziler falan o tarz şeyleri yüzlerce kanala atıyorsunuz.
E
İşte ne gelirse kar hesabı.
bayağı leş yani.
Sürümden bayağı evet sürümden bayağı kazanılıyor.
Aa, ne kadar pis herifler bunlar ya. Otoran tahmin ettiğimden daha pis çıktın abi sen. Peki bu e, animecilik zamziliği nereden e, çıkma abi? Bunun bir hikayesi var mı?
Abi o da şimdi benim bir arkadaşım vardı.
Evet. Öldü mü?
Ben beri tanıdığım. Yok ölmedi de. Ee, bir, böyle okula her gün geldiğinde açıp telefonundan böyle çizgi film izliyordu falan.
Çizgi film evet.
Sonra ben de diyorum sen ne yapıyorsun falan diye işte çocuk musun falan.
Evet.
Ondan sonra işte bununla dalga geçiyordum falan. On, o yaz işte e, Dizimek'ti sanırım ya. Dizimek'ten dizilere bakıyordum. İzleyecek dizi kalmamıştı.
Evet.
Yanlışlıkla animeye girmişim işte.
Dizimek dediğine göre bin dokuz yüz doksan iki falan bu anlattığın hikaye.
Yok yani Dizimek
Bayağı kapanmadı mı?
yok. iki bin on iki bin beş falan.
Mac dört yıl önce kapandı diye biliyorum ben.
Yok ya. Çok olmadı kapanalı.
Bence bayağı kapanalı çok oldu ya.
Fazla olmadı.
Evet, devam et.
Yok. Çok olmadı.
Sonra ilk hangi anime izledin? Şu an çok duygusal bir e, müzik de çalıyor. İlk izlediğin animeyi bize anlatır mısın? Bu arada oyunda kafayı yedin.
İlk Death Note'u izledim.
İlk Death Note'u en ibnesinden en geyinden başladın yani. Tebrikler ya.
Aynen.
Evet. Bayağı hani en kötüsü falan ya. Death Note o kadar kötü ki. Tarihin en kötü animesi falan olabilir. En iyi başlayıp en kötü sonlanan. Ya hayatımda gördüğüm en kötü anime falan ya. Death Note izleyen varsa şu an.
Sonlarda ben de kanser olmuştum.
Abi Death Note izleyen varsa şu an lütfen hayatına bir çeki düzen versin ya. Gerçekten. Neyse devam et abi.
Sonra işte hoşuma gitti falan. Sonraki sene arkadaş dediğimde işte o da anime falan dedi.
Evet.
Sonra işte Naruto'ya falan baktım. Öyle
Peki Naruto gerçekten benim dediğim kadar güzel mi sence de?
güzel ama bozdu yani o da Shippuden'den sonra falan.
Shippuden'den sonra bozdu da. Sen mesela benim gibi şeyi görmek iste- istedin mi? Hiç favori karakterin var mıydı abicim?
Favori.
Sen böyle gavat gibi bayağı izlemişsin.
Ee,
Mal gibi izlemişsin. Nasıl favori karakterin yok ya?
Gaara bir de Kakashi Sensei.
Gaara mıydı? Ama çok obvious karakterleri seviyorsun. Sen şu an gözümde düştün ya. Ne bileyim çıkıp bir Shikamaru diyemedin mesela bana. Gaara ne? Kakashi ne amına koyayım?
Oh yeah.
Sevilecek bir yanı yok ki.
Hayatım boyunca doğum günümden zevk alamayacağım.
Var mı abi?
Yok abi bu kadar.
Eyvallah canım. Çünkü başka insanlara da şey yapmamız lazım. Vakır T R varmış. Onu bir çeksene abi.